Dinliyoruz abi.
İşte abi bir gün oturdum. Hani sigaramı yaktım, işte müziğimi açtım. Ağaçlara bakıyorum böyle, hani toprağa bakıyorum. Ya baktım ki toprağın kuru olduğunu gördüm. Bizim de evin önünde bir çeşme vardı. O çeşmenin önünde de bir kovada hep su dolar. İşte onu biz bir ağaca dökeriz.
Evet abi.
Ben ne yaptım ama biliyor musun? O bir kova suyu bir tane ağacın dibine döktüm sadece. Sonra geri oturdum. Sonra abi içimde değişik bir şey koptu. Hani bir çığ koptu. Hani dedim ki neden tek bir ağacın dibine döktüm? Hani bir damla bile dahi olsa neden diğer ağaçlarla paylaştırmadım? Ha, bu beni yedi bitirdi. Rahat edamadım. Sonra tuttum tüm suyu, tüm ağaçları suladım yani. Toprağı tamamen suladım. O zaman içim rahat etti.
Bilmeyen ne bilsin bizi, bilenlere selam olsun, bilenlere selam olsun.